Eline sağlık. Sadece canavarlar girebilir değil mi?
Ha, kesinlikle pek iyi gizledik. yüz elli bin hektarlık perili orman ayaklarınızın altında. Hemen yanınızda yaşayan ölülerin toprakları uzanıyor. Oraya bakmaya bile cüret eden bir insan olursa pek hızlı kaçıp gider.
Otel Transilvanya'ya hoş geldiniz. bin sekiz yüz doksan sekizden beri insan gelmedi. İşte onlar! Bunlar ajanlarımızın son çektiği insan fotoğrafları. Gittikçe şişmanlıyorlar tabii bizi yenmek için. Daha az giyiniyorlar bizimle mücadele ederken rahat hareket etmek için ve kafamızı kesip içimize şeker doldurmak için. Kötüdür insanlar, sizi korur babalar. İnsanlar kılına dokunursa öfkem patlar.
Ya merak ettim de burası tam olarak nedir?
Burası nedir mi? Bütün o karanlıklarda gizlenen insan ırkının zulmünden kaçan canavarlar için özel olarak inşa ettiğim bir yer. Ailece gelip kendileri olabilecekleri bir yer. Meşalelerden, kazıklardan ve linçlerden uzak. Bir huzur, rahatlama ve sükunet mekanı.
İyiymiş, kısaca canavarlar oteli.
Tabii tabii, canavarlar oteli. İyi özetledin.